STD Bilişim olarak sunduğumuz IT Health Check hizmetiyle kurumların BT altyapısını uçtan uca güvenlik açısından analiz ediyoruz. Sistemlerin dış ve iç ağ yapıları, sunucular, web uygulamaları, veri tabanları ve güvenlik duvarları detaylı şekilde incelenerek mevcut güvenlik seviyesi net olarak ortaya konur. IT Health Check sürecinde yapılandırma hataları, zayıf noktalar ve olası riskler uluslararası standartlar doğrultusunda tespit edilir. Analiz sonrası elde edilen bulgular, net ve ölçülebilir sonuçlar içeren kapsamlı bir raporla kuruma sunulur. Ayrıca iyileştirme önerileri ve yeniden test adımlarıyla sistemlerin daha güvenli ve verimli hale gelmesi sağlanır. IT Health Check sayesinde kurumlar BT altyapılarının gerçek durumunu öğrenir, siber tehditlere karşı proaktif önlem alır ve iş sürekliliğini güvence altına alır. IT Health Check'le riskleri geç olmadan görün, altyapınızı güvenle yönetin.